Malumunuz cihaz virüs üretmiyor. Virüsü ortam önemli.
Evet.
O bakımdan bizim herhalde bu üretimdeki şartlarımızı yeniden masaya yatırmamız lazım. Hijyen üretim. Çünkü orada hijyen üretemezsek başka bir anlamı yok. Satışta bunu yapamazsak başka bir anlamı yok. Ama en önemlisi hedef pazardaki kullanım şartlarının hijyen ve dezenfekteye uygun hale getirilmesinin gerekliliği düşünüyorum. Ne dersiniz abi?
Bu üretici firmalar zaten <clears throat> bu yeni bakanlığın titizliğinden sonra müşteri de titizlenecek. İster istemez insan sağlığı esas olduğu için
Evet abi.
belli yapıya ulaşmış, teknolojiye, kurumsal yapıya ulaşmış firmalar bunları zaten yerine getiriyor ki dünyaya ihraç edebiliyor. Sorun merdiven altı diyebileceğimiz küçük işletmelerin gelişmek zorunda kalacaklar.
Evet.
Onlar da zorunlu olarak bu değişime ayak uyduracaklar, bu standartlara ulaşacaklar. Yoksa bunları hayat artık müşteri tanımaz, sistem tanımaz. Dolayısıyla yani başka yolu yok.
Evet.
Biz süratle bütün sektör olarak müşteriyi mutlu etmek, sağlığını güvence altına almak, biz de güven vermek zorundayız.
Başka yolu yok.
Standartlarımızla, satış sonrası hizmetlerimizle, özellikle uç beylerine çok iş düşüyor.
Evet.
Sahadaki müşteriye yakın olanlar çok zor bir iş.
<laughs> Evet. Çok çok
Müşteri, bu sektörde müşteriyi mutlu etmek, memnun etmek ama sağ olsun sizler gibi insanlar, orada işin içinde yaşayan insanlarımız, iş ortaklarımız müşteriyi anlayıp çözüm üretebiliyorlar.
çok sağ olun abi. Hakikaten burada biraz da işte hasbelkader sosyal bilimci olarak hep akademisyenlik, bizim çocuklar bazen derler hocam şu bizi şu talebe gibi görüyorsun diyorlar. Diyorum ki talebesiniz zaten. Başka çaresi yok bu işin. Hayatımız böyle.
Hayat öyle.
Abi tabii çok önemli burada takdir ederseniz üretim, satış ve kullanım ortamı. Bütün bunları sağlayacak tek bir faktör var. O da her zaman tarihi olaylarda da söylediğimiz gibi insan faktörünün eğitilmesi diye düşünüyorum. Çünkü üreticimizde insan yapıyor, satışı da insan yapıyor, kullanımı da insan yapıyor.
Yarı mamul aldığımız yani tedarikçilerimiz var. Sonra bizim kendi içimizdeki çalışan insanlarımız, işçisinden genel müdürüne kadar ve sonra satış sonrası hizmetler. Bütün bu insanların eğitilmesi hiç bitmeyecek. Çünkü dünya değişiyor. Değişime ayak uydurmak, insana olan sorumluluğumuzu yerine getirmek, İşimize olan sorumluluğumuzu yerine getirmek. En önemlisi ülke için dünya standartlarında ürün üretip ülkeye döviz getirmeyi amaç edinmek gibi bir sürü sorumluluklarımız var. Hep bunları anlatmak. Sağlıklı ürün, kaliteli ürün, hijyen ürün, müşteri memnuniyeti gibi bütün bunların eğitimi hiç bitmeyecek.
Evet.
Siz orada <laughs> okulda öğrettiniz ama hayat sizi bırakmıyor. Devamlı eğitim devam ediyor. Öğretim devam ediyor.
Yani abi çok doğru. Şimdi cihaz üretiminde özel ürün, mesela küçük bir nokta geldi aklıma. Biz bu Scotch Brite'la işte ürünler kaplanıyor falan. Belki bu bile yeniden masaya yatırılıp acaba biz farklı bir üretimde sacın üzerine veya cihazın üzerine farklı bir kaplamayla bu bile gündeme taşınabilir. Nasıl bir ortam yaratabiliriz?
Evet, bu yeni dönemde muhtemelen böyle olacak.
Evet, evet,
Çünkü beyaz eşya sanayinde paslanmazı o hale getirdiler. Hani leke tutmaz gibi yüzey temizler, temiz yüzey.
evet, evet,
Bunlar ister istemez endüstriyel mutfağa da geçecektir. Sonuçta hedef müşteriyi memnun etmek, güven vermek, sağlıklı ortamları ona sunmak.
evet, evet. Yani tabii burada en önemlisi tabii ekibin bu işi sağlıklı yürütmesi. Hem üretimde hem satışta. Mesela satış dediğimiz şey artık bakın zat halinizle biz yıllardır çalışıyoruz. Bu teknolojiyi biz neden kullanmadık? Biz bir buçuk aydır belki 20'ye yakın Zoom toplantısı yaptık bir sürü şeylerde. Ne kadar güzel işte konuşuyoruz, bunlara zaman kazanıyoruz aslında.
Evet, işte bazı şeyler vakit meselesi, zaman bu zaman demek ki.
Vakit, evet, evet,
Çünkü dünya fuarlarına gidiyoruz, katılıyoruz. Henüz oralarda da yoktu bu ama işte şartlar birden değişti.
evet, evet, evet.
Bütün dünya teknoloji olarak buraya ayak uydurmak zorunda. Önce insan.
Önce insan.
Evet.
Tabii biz abi uçaklarda hani uyarı yaparlar ya, çok dikkatimi çekmiştir benim yıllardır o. Herhangi bir durumda işte oksijen yukarıdan aşağı inecek diyor tariflerde. Önce kendiniz takın, sonra çocuğunuza takın. Bu hep dikkatimi çekmiştir. Ya Allah Allah, çocuk daha önemli değil mi? Çocuk önemli ama sen sağlıklı olmazsan çocuğa bir şey yapamazsın ki.
Evet. Evet. Sabah baktığımda sosyal medyada Rusya 1 Temmuz'dan sonra yurt dışına açık uçuşları müsaade ediyor. Haziran bekler. Orada durum nedir? Biz buradan böyle iki satır yazı görüyoruz Rusya ile ilgili. Orada pandemi nasıl geçiyor? Ne oluyor Rusya'da?
Abi çok doğru. Ben o suali soracağınızı tahmin ediyordum. Doğal olarak da sorulması gerekiyor, bilgi verilmesi gerekiyor. Şimdi Rusya işin doğrusu biraz başlangıçta ciddiye alınmadı. Ve bu da çok sıkıntılı oldu baktığımızda. Günlük 11-12 bin vakalar gündemde.
Çok ciddi sayılarda ve dün itibariyle de dünyada ikinci sırada Amerika'dan sonra.
Evet.
Biraz sıkıntılı.
Wow.
Evet, şu anda evet abi ve şu anda birçok, yani bütün restoranlar, kafeler tamamı kapalı.
Büyük rakam.
Hiçbir yer açık değil. Gıda dışında birçok yerler kapatıldı. Biz kendi mağazamızı bir gıda merkezinde 1,5 aydır kapattık. Biz kendi irademizle kapattık. Çünkü <clears throat> elemanların sağlığı önemli. Ortalık daha sağlıklı olması gerekiyordu. Şu an itibariyle 12 Mayıs'tı gündemde ama 31 Mayıs'a kadar Sayın Cumhurbaşkanı'nın buranın yönetimi uzatıldı 31 Mayıs'a kadar ama 31 Mayıs itibariyle bunun düzeleceğine pek biz de inanmıyoruz. Yani bu sanki Haziran ortasını bulacak gibi. Çünkü onların büyük bir kısmının tedarik noktası buradandır. Yerel anlamda.
Evet, evet, evet. Aynen.
O açıdan Rusya'nın zannediyorum 1-1,5 ay daha bu dönem, bu konumda biraz daha sıkıntılı dönem geçireceğiz gibi gözüküyor.
Türkiye için tabii Rusya çok önemli. Özellikle Antalya bölgesinde tamamen neredeyse %80'ine yakın Rus turistlerdi. Bir Haziran'a hazırlanıyorlardı.
Evet, evet.
İşte 27 Mayıs itibariyle işte turizm tesisleri bayram sonrası açılacaktı. Rus turist bekliyorduk ama bugün okuduğum şey 1 Temmuz itibariyle uçuşları başlatıyorlar.
Evet.
1 Temmuz'da uçuşlar var.
Ama yani inşallah abi şöyle, yalnız Rusya yönetimi çok anlık kararlar ve çok dirayetli bir şekilde konuyu yakından takip ediyor. Tabii buradaki şey de şu var, bu kadar vakanın olması veyahut da işte olayların bu şekilde hızlı gelişmesindeki arka plandan biri de abi şey var. Çok ciddi anlamda test yapılıyor. Yani büyük testler, sayıda testler yapılıyor. Biraz onun da vakaları realite olarak görme imkanı sağlıyor. Biraz öyle görmek lazım.
Bu firmaları destekliyor ve bizdeki gibi
Şimdi onu arz edeyim. Burada firmaları destekliyor. Bununla ilgili özellikle şey yapıyor. Yani işte maaşlarla alakalı bir destek gündemde. Ayrıca belli kriterlerdeki firmalara işte kredi ötelemesi. Bir kere ilk günden şeyleri yaptı. Yani KDV ödemelerini erteledi, vergileri erteledi. Bunları yaptı. Tabii Rusya büyük bir yapı, büyük bir devlet. Burada alta, tabana inmesi bu desteklerin biraz zor. Burada çok açıklıkla ifade etmek gerekirse, yani iki hem hem Türkiye'mizi hem burayı biliyoruz hasbelkader. Buradan çok iyi noktada olduğunu söylemekte fayda var. Burada yeni kararlar alınıyor. Tabii bunların yansıması biraz geç abi. Çok hızlı hareket edilmiyor maalesef.
Aynen, aynen.
Çok hızlı bir karar söz konusu değil. Kapalı tabii, biz ne yaptık? Burada en önemli şey perakende sektörü çok etkilendi Vehbi abi.
Hı.
12 Mayıs'a kadar perakende sektörü tamamen, bütün sektörler kapalıydı. 12 Mayıs itibariyle inşaatlara çalışma izni verdiler. O büyük bir atım, burada bir fayda oldu. İnsanlar rahat nefes aldılar. Sanayi üretimine izin verdiler.
Bütün dernekler böyle yapmalı. Üyelerini bilinçlendirmeli, eğitmeli.
Bunu gündeme taşıyıp, yani bakın ben bunu yapıyorum, bu hizmeti yapıyorum. Çünkü takdir ederseniz şey çok önemli abi. Zaten bu işin içindesiniz. Güven önemli. Yani hani ben İnoksan'ın bayisiyim. Ben mala güvenmeliyim. Firmaya güvenmeliyim. Sektöre güvenmeliyim ki ben karşıya aktarabileyim.
Aynen.
Bunu güven vermenin de en önemli yolu sizin ifade ettiğiniz gibi, yani hizmet içi eğitim adı verdiğimiz şeyi belki bunu bir başlık olarak alıp lokal olarak bunu yapmak fayda var.
İşletme olmaması lazım ama maalesef hepimizde bu hatalar yapılıyor. O bir sorumlu olduğu sürece insanlar geliştirilecek.
Evet.
O işletmeyi ayakta tutacak olan insanları eğitmek, geliştirmek lazım. Evet, evet.
Abi zaten o doğru. Yani çok güzel bir şeye, noktaya dikkat çektiniz. Eğitim müdürlüğü dediniz. Yani bunun altını, bunu biz belki bu görüşmenin bir çok özü olarak bir yerlere ulaştırmak lazım.
Evet.
Yani sağlık bölümü var, teknik var, Ar-Ge'miz var ki ben sizinle karşılıklı konuşurken biliyorsunuz bir sosyal Ar-Ge diye bir kavramdan bir makale yazıdan bahsetmiştim.
Evet, evet. Evet.
Biz hep Ar-Ge denince ürün Ar-Ge'si olarak algılıyoruz. Siz çok güzel dikkat ettiniz.
Aynen öyle.
Yani bunu aslında sosyal Ar-Ge, yani Ar-Ge'yi eğitime kaydırıp önce oraya yatırım yapmak lazım.
Şimdi bir hükümetin vardı bir programda 500 milyar ihracat, işte 25 bin dolar gelir, 10 büyük marka.
Evet, evet.
Bunlar işte önce eğitilmiş insanlarla olur. Anlayışla olur. Heyecanla olur. Milli duygularla olur. Bu zorunluyuz. Bakın şimdi 12 binden 8'e 12 bin kişi başı gelir. Oralara kadar varmıştık. Şimdi 8 binlere indik. İnşallah yolumuzdan vazgeçmeden devam.
Evet, evet. Artıracağız tekrar.
Tekrar şeyi sağlamamız lazım.
Devam edeceğiz. Evet.
İnsanlarımız için.
Başka çaresi yok. Abi ben bu konu hani yine açılmışken Covid-19, yani konumuz, ana konumuz bu ama tabii bununla alakalı. Biz şimdi bu görüşmeden şunu anladım. Biz sizin gibi büyük abilerimizin ve bu görüşmelerin inşallah devamında biz koronavirüsü kontrol altında alıyoruz mutfakta. Artık geleceğe bakıyoruz.
Evet.
Doğru mu abi?
Aynen hocam, aynen.
Evet.
Mutfakların iş yapmasını sağlamamız lazım. İşte mutfaklara iş gelmesi lazım.
Yani hayatın canlanması lazım.
Aynen öyle.
Fabrikalar çalışacak, turizm çalışacak ki mutfaklar hareketlensin.
Evet, evet.
Geçen gün bir söyleşimiz vardı. Yemek sanayileri %80 pazar kaybı.
Ben tam onu söyleyecektim. Evet.
Yani inanılmaz bir kayıp. Turizmde 50-60 kayıplar var, 60 civarında daha fazla. Yani bunu kapatmamız lazım ki mutfaklar böyle canlı canlı çalışsın, üretsin, yeni talepler gelsin.
Evet.
Evet. Normal hayata dönmemiz lazım.
Abi şöyle, kesinlikle normal hayata dönmemiz lazım. Yani demin siz de ifade ettiniz, bazı Dünya Sağlık Örgütü işte 3 yıl 5 yıldan bahsediliyor. Ya bırakın biz 3 yıl 5 yılı, biz şu anda yani 1-2 yılı gözümüz önüne bir defa almamız lazım. Biz bunu yaşayacağız.
Şimdi 5 yıl böyle oturup bekleyemeyeceğimize göre <laughs> normal hayata devam.
Buyurun. Sözünüz. Abi 2 ay bekledik, ne oldu baksana.
Yani kuş kuşanıp yola çıkacağız.
Evet, evet, evet.
Hayatın içine dalacağız.
Başka çaresi yok. Şimdi bazen
Tedbirli, sağlığımızı koruyarak, tedbirlerle.
evet. Abi şimdi biz tabii Türkiye'de epeyce krizler gördü ama biz burada ben bu gördüğüm dönem içerisine baktığımda yani biz 2008'i gördük. Ciddi bir kriz.
Evet.
2014'te mali global krizi gördük burada. 2015 uçak krizini gördük. Yani ama hep sizinle istişare ederdik. Ya durmak yok abi, başka çaremiz yok. Yani hep öyle söyleriz ya, bisiklet sürmeye benzer hayat.
Aynen.
Araba sürmeye benzemez. Pedal dönmek zorunda.
Bıraktığın anda düşersin.
Evet.
Veya otobanda araba sürmek.
Abi ben son 10 dakikaya girmeden bir sualim var izninizle.
Buyur hocam.
Özellikle konumuz yurt dışı olduğu için, ihracat olduğu için. Şimdi hep belki aynı şeyler ama biraz da dışarı doğru kaydığımızda hep noktaya geldik. Covid-19'un devamında özellikle yurt içindeki ihracatı yapan ihracatçı insanlarımıza, iş insanımıza, sektörümüz olsun, diğer sektör olsun, bir duayen olarak siz neler önerebilirsiniz? Ne yapılması lazım ki ihracatta biz eski ivmeyi kazanalım ki iki Sayın Cumhurbaşkanı Rusya ile konuşurken 500 milyar dolarlık ticaret hacmi bahsedilince açık söylüyorum ben birçok toplantıda ben buna inanıyorum diye altını çizmiştim. Tabii bunun altyapısı sağlanırsa kesinlikle bunun olacağına inanıyorum.
Evet.
Ben inanan birisiyim.
Evet, evet.
Buyurun abi.
Burada tabii bu ihracatın tabii gelişmesi önce Türkiye'nin dış ilişkilerinin iyileşmesiyle ilgili güvenilir ilişkiler kurulması lazım altyapı olarak. Sıcak komşuluk ilişkileri, ticari ilişkilerin tabanı insan ilişkileriyle beraber güçleniyor. Bu arada işverenlerin, ihracat müdürlerinin, Genel müdürlerinin artık sahada olması lazım. Bu dönem daha zor bir dönem başlıyor.
Evet.
Çünkü eskisinde var olan müşterilerimizle ilişkilerimizi geliştirmek, sürdürülebilir kılmak için daha çok koşturmamız gerekiyor.
Çok zor bir dönem.
Ve yenilikçi olmamız lazım. Yani bu fırsatı Çin'deki bu dalgalanmayı çok bilemiyoruz ne olacağını ama biz bize döneceğini varsayarak hazırlanmamız lazım. Ve en önemlisi ihracat konusunda tepedeki kurumların, TİM başta olmak üzere eskiden rahmetli Özal başlatmıştı, Kürşat Tüzmen devam etti, şimdiki bakanlar devam ediyor. Yoğun ticari ilişkilerin sürekli tekrarlanır olması lazım. Heyetlerin çıkması lazım. Sanayi odaları ki Bursa bu örnek bu konuda çok başarılı. Heyetleri bol bol yurt dışına çıkarması lazım. Özgüven yaratması lazım. Ve yurt dışındaki temsilcilerimizi çoğaltmak, güçlendirmek, onları desteklememiz lazım. Yani seferberlik bu. Yurt dışı ihracat bizim çıkmazımız.
Evet.
Bu ithalat, ihracat açığını kapatmamız için ihracatın çok artması lazım.
Evet. Evet.
Başka yolu yok. Milli meselemiz ihracat.
Başka yolu yok. Evet. Çok güzel noktaya geldiniz abi. Desteklememiz lazım dediniz. Tabii bu destek deyince bizim hep aklımıza işte maddi destekten bahsediliyor. İşin maddi desteği değil asla burada.
Evet.
Maddi destek süreç olarak gelir gider. Çok bu noktada bir acizane bir görüşüm paylaşmak istiyorum izninizle. Şimdi son dönemde veya yeni dönemdeki bunun üzerinde çok duruyoruz. Ben Rusya olarak da bu konuda epeyce içindeyim. Aslında abi salt ihracat diye bir kavram var. Malı oradan ihraç ettik, GÇB'sini doldurduk, yükledik, gönderdik. Yani şöyle bir durum var. Artık salt ihracattan öte yeni dönemde zaten bu vardı, şimdi daha da önem kazanacak. Cephede bulunan temsilciliklerin güçlendirilmesi gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Bu içeride de dışarıda da işletmeler bunu belki ihmal ettiler ama şu anda zorunlu olarak bunu önemseyecekler.
Bu doğru mu bilmiyorum. Evet.
Pazar küçüldü.
Evet.
Daha çok arttırmak için önce satılması lazım bir malın. Satılmayan istediğiniz gibi güzel fabrikanız olsun, ekibiniz olsun. Sipariş gelmesi lazım.
Evet.
Sipariş sağlayacak olan da sahadaki temsilcileriniz, yerli yurt dışındaki ve yurt içindeki temsilcilerimizin desteklenmesi, bilgi anlamında, her türlü anlamda mağazacılık vesaire neyse, yani ihtiyaçları neyse, ama müşteriye en iyi hizmeti sunacak, sizi temsil ediyorlar, siz gibi davranacaklar, siz gibi orada hareket edecekleri için bunu düne kadar talep çoktu diye belki ihmal ediyorduk.
Evet. Evet. Çok doğru. Çok doğru abi.
Talep geliyordu, işte düzen devam ediyordu. Sadece sipariş toplayan hale geldi birçok firmalarda. Ama şimdi sipariş düşünce, iş başa düşünce
O bitti. Doğru.
<laughs> maalesef yumurta kapıya geldi artık.
Çünkü bu bir çok doğru abi.
Aynen öyle. Yani aslında çok güzel öneriler yazan dostlarımız da var. Yani aslında bu durağan dönemi iyi kullanmamız gerekir. Silahlar doldurulacak. Hadi cepheye demek lazım. Abi.
Aynen.
Başka çaresi yok bu işin.
Savaş edemeyiz.
Siz de ifade ettiniz. Evet. Tabii aslında bu çok önem arz ediyor. Devletin önemli destekleri var. Bu desteklerin çok iyi planlanması lazım ileriye doğru. Çünkü abi şimdi şöyle bakmak lazım. Siz de ifade ettiniz. Sadece Türkiye değil, bu pandemi bütün dünyayı etkiledi. 5 rakibimiz varsa şimdi 15 rakibimiz olacak. Bütün dünya saldıracak bütün dünyaya.
Herkes aynı durumda.
Doğru mu abi?
Onların da işleri azaldı. Onlar da <laughs> bize gelecekler. Herkes birbirinin pazarına el atacak. İnanılmaz bir ortam olacak.
Evet. Yani şu anda mesela Rusya Türkiye'ye et satmak istiyor.
Çok zor olacak hocam, çok. Aynen.
Masaya bunu koyuyor. Şimdi sembolik de olsa alacak Sayın Bakan. Yapacak başka çaresi yok. Yani <laughs> bir şey sormak istiyorum abi.
Aynen.
Aslında çok konular var ama sizinle sohbet o kadar güzeldi ki biz biraz da siz bizi biraz çok konuşturdunuz.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet, estağfurullah.
Aslında sizi de dinlememiz lazımdı.
Estağfurullah.
Siz özellikle Rusya'dan bahsedin deyince hoşgörünüze dayanarak bir şeyler ifade etmeye çalıştım.
Evet.
Tabii burada hep kaliteyi söylüyoruz, şunu söylüyoruz, bunu söylüyoruz. Ama bu dar pazarı genişletmenin altyapısını çok iyi geliştirmek lazım. Bunun başka varyantı yok. Bunun başka bir seçeneğimiz de yok.
İşte bu pazar genişletmek de ayrı bir bilim. Pazarlama. Maalesef bunu da bilmiyoruz.
Evet.
Biz Türkiye'de genellikle iyi anlaşılamadığını, büyük işletmeler belki bunu uyguluyor da hep satma derdinde. Satma, pazarı büyütmek başka bir iş. Satmak başka. Bu konuda da öğreneceğiz. Hayat öğretiyor. Pazarlama ne olduğunu insanlar öğrenecekler.
Evet. Ya öyle. Yani pazarı çok iyi tanımak, pazarı tanımak önemli.
Evet.
Kendimizi kabullendirmek önemli.
Evet.
Değil mi abi?
Aynen.
Dünya pazarlarına.
Bir malı istenir hale getirebilmek.
Yani o bakımdan
Evet. Biraz
evet.
evet hocam, devam.
Buyurun, bir şey söylediniz abi.
Estağfurullah, yok yok, tamam hocam.
Yani özellikle şunun özelinde durmak lazım. Yani ithalatla ihracatı Türkiye dengelemek zorunda. Değil mi abi?
Mecbur.
Yani ithalatı bazen şöyle bir laf oluyor ya, işte ithalat yapmayalım.
Aynen öyle.
Ya mecbur yapacaksınız çünkü ham maddeye muhtaçsınız.
İşte onu azaltmak, yani ihracat çoğaltmak vazgeçilemez bir şey.
Onu evet.
İthalat olacak. Mecbur ama bu dengeyi korumak. Hedefimiz bu olmalı. Her yıl o açığı azaltmak.
Evet.
İhracatı çoğaltmak, böyle bir program olacak, hedef olacak. Yuvarlak hedef değil. Bu yıl ithalatı şu kadar azaltıyoruz, ihracatı şu kadar arttırıyoruz gibi böyle sürekli takip edilmesi lazım tepeden.
Evet.
Bu aynı şey şirketler içinde de, devlette de.
Evet. Başka şey söz konusu değil. Sevgili abim su gibi geçti zaman.
Sağ ol hocam, sağ ol.
<laughs> Şu anda hani yine sesi yarı kesmemek anlamına son 3-4 dakikamız var.
Teşekkür ederim.
Bunlar maalesef tak diye kesiyorlar abi.
Evet.
Sizin o engin tecrübenizle, duayenliğinizle bizi izleyen birçok dostlarımıza ve bizlere en son olarak neler söyleyebilirsiniz abi?
Görev alıyorsunuz. Yani bu kabul ettirmişsiniz kendinizi.
Evet.
Bu konuda size müteşekkiriz. Sizler gibi yurt dışında olan tüm Türklerin böyle düşünmesi lazım.
Teşekkür ediyoruz.
Etrafına enerji versin, ışık versin.
Evet.
Fayda var.
Abi başka çaresi yok. Yani başka çaresi yok buyurduğunuz gibi.
Evet.
Şimdi sadece demin çok güzel ifade ettiniz. Sipariş gelsin, gelsin, gelsin yapsın değil. Yani gönderdiğimiz ürünün karşıda kabul görmesi ve devamlılığı. Kabul buyurduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdınız.
Karşılıklı hocam. Sağ ol.
Biz bu bölgede bunu biraz geliştirip Türkiye'de dünyayla Türkiye dünyayla entegre olan bu sizin gibi büyüklerimizle güzel bir şey geliştirerek bir hale getirmek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah güzel olacak diyoruz efendim.
İnşallah. Allah kolaylık versin.
Peki.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.